Hazırlıklar ne durumda? Araçlar tamam Rıza Baba. Yarım saat içinde çıkabiliriz. Belki tanıyanınız vardır. Narkotikten Ünal Başkomiser ve ekibi. Bu operasyonda bizimle beraberler. Yani sandığınızdan daha kalabalıksa. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş Hoş geldiniz. Arkadaşım da komiser Kadir Korkmaz. Merhabalar. Hoş, hoş geldiniz. Geldin, hoş geldin. Hoş geldin. Evet, tanışma faslı bittiyse konuyu yeni arkadaşlar için tekrar edelim ha. Hakan. Tamam baba. Bakın, aylardır hedefimizde olan isim belli. Sadullah Çetin. Geçen ay birkaç adamın ele geçirdi. Sorguları beklediğimizde iyi geçti. Biliyoruz ki ülkede son birkaç yıldır bir met furyası var. Ve Sadullah bu piyasanın lideri. Laboratuvarın yeri tespit edildi. Bunlar fotoğraflar, bu da mekanın ve çevresinin krokisi. Anlaşıldı. Kadir sen de iyice bak. Yalnız silahlı karşılık olabilir. Ama sürpriz kozu bizim elimizde. Dolayısıyla sessiz ve hızlı olacağız. Yani neye uğradıklarını anlamadan bu iş bitmiş olacak. Peki. Soru var mı? Yok mudur? Anlaşılmıştır. Sizden tertemiz bir operasyon bekliyorum. Beni mahcup etme tamam mı? Hadi kolay gelsin. Sağ olun. Eren hiç müsait değilim. Abi bugün çıkıyorum ben, yedim askerliği ya. Bugün mü? Dur dur dur, bekle. Benimle alakası bak. yok diyorum ya. Oğlum yarın değil miydi, nereden çıktı? Ya abi ne fark eder? Künye-Trabzon değil mi? Komutan yolu izni verdi, bir gün daha erken aldık. Bizim Abidin'le, Soner'le çıkacağız işte. Ama ben yetişemem ki seni karşılamaya. Anneme bile zor yetişiyorum, operasyon var. Annem kaçta geliyordu ki? Dörtte ince kuşağı. Ben gideyim karşılayayım kadını. Ne hayırsızsın sen be komiserim. Oğlum sen nasıl gireceksin havalimanına oradan? Manyak mısın sen? Yol bilmezsin, iz bilmezsin. Sen çok bilirsin ya abi. Bizim çocuklarla taksi ayarladık. Onlarla giderim işte. Peskereyi alan uçuyor abilerin abisi. Senin operasyonunu mu bekleyeceğiz ya? <laughs> İyi lan ne halim varsa gör. Bana bak. Anneme önceden haber ver. Kadının inmesin yüreğine seni öyle görünce. Merak etme. Dörtte iniyor uçak bak unutma. Hadi evde buluşuruz. Tamam görüşürüz. Haber doğruymuş. Baskın var. Hazır mıyız beyler? Hazırız. Hadi beyler. Abi şu kapıyı açsana ya. Kardeş iki kişi demişti. Abi bu arkadaşı da bırakacağız. Sıkıntı olur mu abi? Ne sıkıntısı aslanım? Hadi geçmiş olsun. Eyvallah. Herkes havaalanında değil mi? Evet abi. Aman kaçırmayalım uçağımızı. Kaçırmasın. Çıkar beni Bunlar kaç kişi abi? Herifler hazır bekliyormuş müdürüm. Çık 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 kenara çek. 15 Güzel. Abi yalnız havaalanına gidecektik. Niye buradan gidiyoruz? Çevre yoluna çıkacağım. Burada daha kestirme. Geciktirmem sizi ya. Korkmayın. İyi abi. Öyle diyorsan. Ağlayayım. Ne oluyor? Ne bileyim. Çıkarma kafanı. Sınır için evlat. Bak. Bak bana bak. Sakın korkma. Tamam mı? Bak bana. Korkma. Ruhçarı icat. Merak etme. <laughs> Siz devam edin. Abi nere? Son bir tanesi kaçtı. Bas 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 bas. Neredesin? Yakındayım. Gençler yanında mı? Evet ne oldu? Plan değişti. İkinci adrese gel. Anladım. Tamam. Müdürüm. Çok karıştı ortalık. İsterseniz devam etmeyin. Arkadaşların durumu nasıl? Hayati tehlikeleri yok. Güzel. Senin dediğine gelirsek inhalam Bir kişi kalmış. Yüzüp yüzüp kuyruğuna geldi kişinin. Şimdi bırakmak olmaz. Son kalan adamı da alıp bu operasyonu ancak öyle tamamlarız. Hadi hazırlan. Tamamdır. Birlikte desteğe gidelim. Tamamdır. Hadi, hadi arkadaşlar. Hadi. Bir ol. Hallettin mi? Acele et. Arabası burada. Kaçan şahsın arabasını bulduk. Depo benzeri metruk bir yer önünde. İçeride saklandığını düşünüyorsun. Tamam biz de geliyoruz. Mutlaka bizi bekleyin tamam mı Hüsnü? Anlaşıldı baba. Speralı! Speralı! Gelin buraya! Gelin buraya! Ne oluyor orada Hüsnü? Kafamızı atıyorlar baba. Abi ne yapacağız? Böyle bekleyecek miyiz? Saklanacak yer yok. İçeri girmemiz lazım. Hüsnü bizi bekleyin. Baba burada bekleyemeyiz. Yanarız. Ya çekileceğiz ya içeri gireceğiz. Başka yol yok. Tamam tamam. Biz de geliyoruz. Dikkat edin tamam mı? Tamam baba tamam. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi beni takip edin. Aa. Hakan Hakan sende. de Hakan, Engin iyi misiniz? İyiyiz abi iyiyiz. Engin, Hüsnü. Baba. Bunlar olduğuna emin misiniz? Sis vardı baba. Tam göremedik ama maskeliydiler böyle. Diğer mekanda da ateş açanlar da aynı maske takmışlardı baba. Ya biz de onlar sandık. Çıkardın askeri verimi. Bunlar daha genç açık çocuk. Ya siz silahsız adamları mı vurdunuz arkadaşlar? Ama önce bize ateş açıldı. Hı? Sonra molotof kokteyli attılar. Siz bomba attılar. Elif! Evet. Elif! Evet. Evet. İşte üç dövüş. <laughs> ambulans çağırın, ambulans çağırın. Eren, kardeşim. Acil <laughs> ambulans. Çağırın, ambulans çağırın. Hadi. Eren, kardeşim ölüyor. Ambulans çağırın. Tamam, çağırdık, çağırdık. Tamam, tamam, çağırdık. Eren! Eren! Gün nasıl olur? Anlamıyorum baba, anlamıyorum. Ya siz silahsız adamları nasıl sıktınız arkadaşlar? kalk kalkın. Kalksana annem bekliyor Ayas Tepe operasyonu ile ilgili başka bir husus, çevre güvenliğinin sağlanıp sağlanmadığı yönündeki iddialar. Gündüz vakti İstanbul'un ortasında böyle bir operasyona gerek var mıydı? Çatışma çıkması engellenemez miydi? Polis burada başka türlü davranabilir miydi? İleriki günlerde kamuoyu bu soruları yanıt aramaya elbette devam edecek. Sayın seyirciler, operasyonu yöneten Emniyet Müdürü Rıza Soylu ve emrindeki Asayiş Şube Müdürü Engin Balkan, Başkomiser Hüsnü Çoban ve aynı birimde görevli Komiser Hakan Çınar Bakanlık müfettişlerince yürütülen idari soruşturmada kusurları sabit görülerek meslekten ihraç edilmelerine rağmen adli soruşturma neticesinde takipsizlik alarak gördüğünüz gibi savcılıktan serbest bırakılıyorlar. Ölen gençlerin aileleri ve yakınlarının sonuca itiraz edecekleri beklenirken gözler bir üst mahkemenin bu konuda vereceği kararda.